Odoo'da e-fatura kullanımı için öncelikle gerekli ayarların yapılandırılması gereklidir. Ayarlar modülündeki kullanıcılar, firmalar, şirketler ekranı üzerinde yer alan, şirketinizi seçtiğinizde karşınıza gelen form ekranındaki e-fatura sekmesindeki alanları doldurunuz. Düzenle butonu ile açılan e-fatura kullanım alanı mükellefiyete bağlı olarak e-fatura veya e-arşiv seçildiğinde diğer ihtiyaç duyulan alanlar ekrana gelecektir. Servis sağlayıcı alanında özel entegratör ismini yazıp oluştur ve düzenle seçtiğimizde açılan form ekranında sağlayıcımızı seçip tarafımıza verilen kullanıcı adı ve şifreyi tanımlıyoruz. Bunlar tamamlandıktan sonra e-fatura entegrasyonumuzu tamamlamak ve özelleştirmek için sağ kısımda bulunan seçenekleri inceleyip uygunluğa göre seçimlerimizi yapabiliriz. Bu seçeneklerin ne ifade ettiklerinden bahsedecek olursak, otomatik kayıtlı güncelleme, var olan e-fatura kullanıcılarını otomatik olarak güncellemeye izin verir. Otomatik fatura alımı, gelen faturaları e-fatura hizmet sağlayıcısından otomatik olarak sisteme aktarmaya izin verir. Otomatik fatura durumu güncelleme, durumları değişen fatura senaryoları için faturanın durumu değiştiğinde otomatik olarak durum güncellemeye izin verir. Gelen faturaların satırlarını içeri al, sistem gelen faturalarda faturaların ürün bilgilerini de otomatik oluşan fatura içerisine aktaracaktır. Bu seçeneğin sipariş, irsaliye, fatura akışında belge bağlantılarının kopmaması için ticari mal alım satımı yapılan firmalarda kullanılmaması önerilir. Fatura satır kontrolüne zorla, fatura onaylanmadan önce fatura satırlarının kontrol edilmesine zorlamayı sağlar. Seçili olduğunda fatura gerekli kutucuk işaretlenmeden onaylanamaz. Gerekli seçim alanı fatura üstünde yer alır. Fiili ihracat tarihine göre satış ve maliyet yevmiye kayıtlarını güncelle. İhracat faturasının fiili ihracat tarihine göre satış, muhasebe kaydının tarih ve tutar olarak güncellenmesine izin verir. Kaydet butonu ile servis sağlayıcı yapılandırmasını kaydettikten sonra özel entegratör tarafından bize bildirilmiş olan gönderici birim ve posta kutusu etiketleriyle fatura görseli üzerinde kullanılacak logo Ve şirket yetkili imza resmini de yükleyip kaydettiğimizde yapılandırmalarımız tamamlanmış olacaktır.